Defa Gökhan Gökhan Kaya yerde kaldı. Serbest vuruş Bağlarbaşı'nın. Şu anda Gökhan henüz kalkmış değil. Serbest vuruş, oyun tekrar başladı. Emre Gözütok sol tarafta Gökhan Sönmez'i gördü. Orada da yine sol kanattan Bağlarbaşı ata, yerde kalan isim Bağlarbaşı'ndan serbest vuruş. Gökhan serbest vuruşu kullanmak için o noktaya gitti. Ceza sahası ön çizgisi kalabalık. Düdük geldi. Gökhan topu başında, ortası seken top boşta kaldı. Offside bayrağı kalktı. Yardımcı hakem İsmail Akı Özdemir'in bayrağı havada. Endirekt vuruş kullanacak Anadolu F K. Evet, Yunus Emre bir sıfır önde Yenişehir karşısında. Gemlik Fatih Gücü bir bir devam ediyor. İznik Spor Fethiye Bölgesel Amatör Lig karşılaşması, o da bir bir devam ediyor. Diğer karşılaşmalarda henüz gol yok. Baktığımız zaman sol tarafta gelişen atak Yusuf. Yusuf Gündoğdu. Yusuf içeriye kat etti. Orada Olgaç geldi, pozisyonunu bozdu. Burak Olgaç. sekizinci dakika karşılaşmada sıfır sıfır eşitlik. Mehmet Tosun pası orada taç.
Bağlarbaşı'nın Hakan Sevgi uzaklaştırdı. İlteriş, İlteriş Karakaya. İlteriş, İlteriş. Gökhan yanında. İlteriş Karakaya en golcü futbolcusu. Anadolu F K'nın taç atışı. Anadolu F K dedi Murat Polat. Hakan'ın bir vuruş, top ağlarda gol! Salih taç atışı sonrası gerçekten Salih Eriş müthiş vurdu. Alın sadece baktı ve dokuzuncu dakikada Bağlarbaşı karşısında Anadolu F K bir sıfır öne geçti. Salih Eriş'in golüyle.